Evet, Türkiye'nin yöneticileri bugüne kadar çok önemli hatalar yapmışlardır. Bize gelince biz de aciz bir kuluz. Çok rahatlıkla pek çok hatalar yapabiliriz. Ancak Allah'a şükürler olsun, şöyle bir düşünüyorum da ilk andan beri hep inandığımız yolda yürüdük ve Allah'a şükürler olsun bu diğerlerinin yaptığı hataları biz yapmadık. İlk andan beri. Şimdi tabii bu noktaya işaret ettikten sonra bir şeye daha işaret etmek istiyorum. O da, bakınız bu güzel akşamın adı Kıbrıs'ı verelim kurtulalım iddiasına bir reaksiyon olmak üzere tespit edilmiş bulunmaktadır. Bu aslında güzel bir şey. Ama hemen söze başlarken ifade edeyim ki, efendim biz Kıbrıs'ı verelim kurtulalım tezini asla kabul etmiyoruz. Sözü benim kalbime zayıf geliyor. Verelim kurtulalım sözünü kabul etmeyelim de e, makul bir pazarlık yapalım, belki uyuşuruz. Kapısını açık bıraktığı için ben daha baştan bu isme itiraz ediyorum. Bu akşamın adı Kıbrıs'ta asla taviz verilemez olması icap eder. Neden? E tabii işaret ettikleri gibi otuz yıldan beri biz Rumları biliyoruz. Yani Kıbrıs'ta bir taviz vereceksiniz de herhangi bir uyuşma, bir denge noktasına mı ulaşacaksınız? Yok. O aldığını alacak, sonra gene isteyecek. Sonra gene isteyecek, gene isteyecek. Nereye? Sonuna kadar. Bu yapıda olan bir topluluk için asla taviz sözünün zaten lafı olamaz, konuşulamaz. İşte bundan dolayıdır ki Allah'a şükürler olsun, biz ta başından beri hep bu inançla hareket ettik ve çok şükür tekrar tekrar gözden geçirdiğimiz zaman hep isabetli hareket etmiş olduğumuzu büyük bir bahtiyarlıkla gördük. Bakınız işte Sayın Oğuzhan Asiltürk Bey, bizim bin dokuz yüz yetmiş dörtteki hükümetimizin İçişleri Bakanı. Kıbrıs'a Samson çıkıp da orada E O K'yı ilan edip ben burayı Yunanistan'a bağladım diyerek, hatta Makarios'un bile kuvvetleriyle mücadeleye başladığı anda elbette biz hükümette olduğumuz için konuyu enine boyuna görüştük. Önce kendi parti grubumuzda konuştuk. Aynen bugün inandığımız temel kararları daha ilk andan aldık. Ve o kararlılıkla meseleyi yürütmek azmiyle kollarımızı sıvadık.
Ortağımız Sayın Ecevit iyi niyetle, madem İngiltere'de bir garantördür, öyleyse garantörlük vazifemizi İngiltere ile beraber yapalım diyerek İngiltere'ye gidip Kalahan'la konuşmak istedi. Biz İngilizlerin bu meselede ne düşündüklerini çok iyi bildiğimiz için düşüneceklerini, biz garantör müyüz? Bizim garantörlüğümüz İngiltere'nin garantörlüğüne bağlı mı? İlle İngiltere ile beraber hareket etmek mecburiyetimiz var mı? Yok. Öyleyse biz vazifemizi yapalım. Bize ne Kalahan'dan? Biz daha ilk andan bu şekilde hareket ettik. Ama Sayın Ecevit ille gidelim diye ısrar ettikleri için biz Sayın Oğuzhan Bey'i de kendisine refakatçi olarak verdik. Hadi buyurun gidin dedik. O zamanki Genelkurmay Başkanımız Allah rahmet etsin Sayın Semih Sancar, o zamanki kuvvet komutanlarımız da havaalanında Sayın Ecevit'i başbakan olarak İngiltere'ye uğurladık. Ancak o uğurlar uğurlamaz Genelkurmay Başkanımız bana döndü. Dedi ki eğer uygun görürseniz şuracıkta havaalanında beraberce bir görüşme yapalım. Oturduk. Arif Emre Bey de o esnada bizim yanımızda duruyor. Şimdi Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları bana dediler ki bakınız durum fevkalade acildir. Samson gelmiş adaya çıkmıştır. Şu anda Makaryos'un kuvvetleri de mücadele ediyor. Umulur ki birkaç gün içerisinde bu mücadele sona erecek. Samson buraya hakim olacak. Eğer biz adaya çıkartma yapacaksak, o birkaç gün sonra çıkartma yaparsak çok daha büyük mukavemetle karşılaşacağız. Çok daha büyük zayiat vermek mecburiyette kalacağız. Onun için eğer adaya müdahale edeceksek kaçırılacak bir tek dakika, bir tek saniye yoktur. Onlar bizim temayülümüzü de bildikleri için ve kendi içlerinden de bir an evvel harekete geçmek zaruretini duydukları için bu konuşmayı açtılar. Siz başbakan vekilisiniz, öyleyse biz ne yapacağız bu şartlar altında söyleyin dedikten sonra bir şey daha söyledi. Dediler ki bakın bize eğer yürüyün emrini verirseniz ondan sonra daha önceki hükümetlerde olduğu gibi bizi geri çevirirseniz bir daha bu hareketi yaptıramayız. Yürüyün dediniz mi bildiniz ki sonuna kadar yürümek lazım gelir. Çünkü vaktiyle Sayın İnönü bize yürüyün dedi, gemilere bindirdi. Ondan sonra İskenderun'a çıkarttık askeri. Çünkü Johnson mektup yazmıştı, olmuyor bu iş, geri dönün dedi. Sayın Demirel gemilere bindirdi altmış yedi altmış sekizde, sonra tekrar Mersin'e geri boşalttırdı.
Biz iki defa askeri bindirip geri boşalttığımız için şimdi siz eğer üçüncü bir seferinde gene bindirir gene geri boşaltırsanız dördüncü bir seferinde gerçek hareket yaptığımıza kimseyi inandıramayız. Onun için bu hareketi yapacaksak bize kesin emir verilmesi lazım. Bu konuşma esnasında ben kendilerine şu anda biz hükümet olarak size hazır olun ve yürüyün desek ne yapacaksınız? Bizim kuvvetlerimizin bir kısmı İskenderun'da, bir kısmı Mersin'de, bunları bindirme bölgesine götüreceğiz. Orada bindirme tertibi içerisinde gemilere bindireceğiz. Bunları götürüp orada bindirme yapmamız için en az iki gün lazım. Ondan sonra da bir günde çıkacağız, üç gün. Halbuki bu üç günün bizim için çok büyük ehemmiyeti var. Yani siz bu üç gün üzerine yeni günler koyarsanız her koyduğunuz gün aleyhimizedir. Bu görüşmeler yapıldığı zaman ben başbakan vekili mi? Öyleyse hazır olun ve yürüyün dedim kendilerine. Ne düşünüyorum? Ne düşünüyorum? Sayın, Sayın Ecevit zaten gemiye bininceye kadar Londra'dan dönecek. Döndüğü için onu da ne yapıp yapıp ikna edeceğiz ve mutlaka bu görev ifa edilecek. Nitekim öyle oldu. Hazırladılar ve bu emir üzerine gemilere bineceği sırada Sayın Ecevit döndü. Genelkurmay'da kendisini kuvvet komutanlarımızla biz bindirdik ve harekatı başlattık dedik. Ondan sonra da diğer ortağımız Halk Partili arkadaşların da imzasını almak için sabaha kadar görüştük. Bu esnada rahmetlik Altıncan Paşa'mızı rahmetle anıyorum. Çünkü bu kararın alınmasında Deniz Kuvvetleri Komutanı olarak kendisi Sayın Ecevit gelmiş. Biz ne yaptınız deyince işte mecliste şunu yaptık. Liderlerle bunu konuştuk ve de harekata başlayın dedi Kayacan Paşa. Şimdi bunları söylediğimiz zaman tabii kendisi çok heyecanlandı. Çünkü birdenbire böyle bir şeyle karşılaştı. Peki nasıl olacak, nasıl edecek derken Kayacan Paşa dedi ki bak Sayın Başbakan, ben Karadeniz çocuğuyum. Şunu bilesiniz ki bir tek kişi olarak kayıkla bile gider bu adaya çıkarım. Onun için, onun için hiç tereddüdünüz olmasın. Onun üzerine öyleyse hadi bakalım Bakanlar Kurulu'nu toplayalım demek durumunda kaldı Sayın Ecevit. Ve ondan sonra arkadaşlarımızla sabaha kadar Halk Partili arkadaşlarımızın sordukları suallere cevap vere vere hepsinin imzasını aldık. Ve çok şükür öyle bir mübarek cuma günü Barış Harekatı fiilen başlamış oldu. İmzalarını aldığımız zaman bir hatıra olarak söylemek istiyorum. Hemen Diyanet İşleri Başkanlığı bize bağlı olduğu için Arif Emre Bey Diyanet İşleri Başkanlığı evinden buldurdu, özel uçakla gönderdi. Çünkü harekat başlamış, bütün birlikler gemiye binme noktasına gelmişti. Binerken olsun bir dua yaptıralım dedik. O zaman Diyanet İşleri Başkanı gitti, gemiye binerken duasını yaptı. Ve de biz ayrıca Halk Partili arkadaşlarımıza bak bu kadar önemli tarihi bir karar aldık. Bugün de Cuma günü. Şimdi hep beraber Cuma namazını Hacı Bayram'da kılacağız ve Cenab-ı Hakk'a zafer vermesi için dua edeceğiz dedik. Ve biz bizim kanadımız Hacı Bayram'da namazı kılarak dua ettik. Herhalde Halk Partili arkadaşlarımız başka camide namazı kılmış olacaklar. Şimdi tabii hareket başlar başlamaz yukarıda Sisko oturuyor. Johnson'ın mektubu değil, Johnson'ın kendisi, canlısı yukarıda oturuyor. Ama Allah'a şükürler olsun inançla hareket ettiğimiz için Sayın Ecevit koştu, Bakanlar Kurulu aşağıda, Sisko'yu kabul ettiği kendi odası yukarıda. İşte Sisko hala bizi sakın yapmayın, etmeyin, şu olur bu olur diye korkutmak istiyordu. Başladı bile deyince yallah havalanda bir uçağı vardı. Koştu uçağına bindi, doğru Atina'ya gitti. Selam bile veremedi bize aşağıda. Sonra tabii yirmi yıldan beri Kıbrıs'ta Müslüman Türk kardeşlerimiz bu kadar büyük katliama maruz olduğu halde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir defa toplanıp Rumlara karşı niye bu insanları kesiyorsunuz diye bir tek karar almamıştır. Ama ne zaman ki biz bu katliamı durdurmak için harekete geçtik, hemen o gün toplandılar. Derhal hareketi durduracaksınız ve geri çekileceksiniz. O gün çifte standart daha ilk günden başlamıştır. Ne oldu? Tabii bu karar yine bizim ortaklarımız, işte Birleşmiş Milletler karar aldı, bunu uyalım, şöyle olur, böyle olur, bak Amerikan elçisi şöyle diyor, böyle diyor. Biz hep beraber hayır. Biz bu hareketi G beş günü, yani beş günde şu hudutlara ulaşılmak için aldık. Kararı aldık, bitti. Bu karar tahakkuk edinceye kadar harekatı durduramayız dedik. Allah'a şükürler olsun bizim askeri kuvvetlerimiz beş günlük noktaya üç günde ulaştılar.
Biz üçüncü gün ancak ve de bizzat o gece rahmetli Genelkurmay Başkanı'yla gece yarısı saat ikide Bakanlar Kurulu bekliyor. Bendeniz kendi odasında, bak paşam bu harekatı şimdi bile durdurun diyor ama biz mutlaka Kıbrıs'ı sonuna kadar alacağız. İkinci harekatı mutlaka başlayacağınız hususunda bana asker sözü vereceksin ki ben şimdi Bakanlar Kurulu'nda ateşkes kararına iştirak ediyoruz diyeyim. Çünkü ateşkes kararına iştirak edersek ateş kesilir. Bizim Milli Selamet Partisi olarak gücümüz ortaklaşa yetiyor. Ondan sonra ikinci harekatı başlatmak istersek tek başına gücümüz yetmiyor. Kesmeye yetiyor, başlatmaya yetmiyor. Onun için sizden asker sözü istiyorum. Ne yaparsa olsun başlayacağınıza söz verin, durduran. Asker sözü veriyorum dedi. Ve ben de arkadaşlar hatırlayacaklardır. Genelkurmay'dan geldim. Bak bu harekatı sırf toparlanmak için geçici olarak durduruyoruz. Bu şartla bu karara iştirak ettiğimizi belirtiyorum diye kalemin üzerine bir beyaz kağıt tutarak oylamaya iştirak ettim ki bu beyaz kağıdı unutmayın. İkinci harekat mutlaka başlatılacaktır şartını koşarak muhakkaten bir ateşkes yaptık. Bu ateşkes esnasında tabii ikinci harekatın başlatılması için hazırlıklar bu esnada yapıldı. Ancak o esnada bazı hatalar yapılmıştır dediği için demin arkadaşımız tarihi olay olmak itibariyle söylüyorum. Bu esnada efendim bir takım kantonlar olsunmuş. Bazı köylerin muhtarını biz seçelimmiş. Böylece adada kan dökülmesinmiş. Şimdi tabii Cenevre'ye bu teklifler götürüldü. Biz asla böyle bir teklife yanaşmadık. Ya bizim baştan beri tezimiz, biz adanın bütünün garantörü değil miyiz? Bütününü alacağız. Ondan sonra Rumlar kendilerine bir bölgeyi anlaşmayı imzaladıktan sonra bırakacağız. Madem garantörüz, biz adanın bütünü için, Rumların hayatı için de garantörüz. Yarısı için garantör değiliz. Sonuna kadar gideceğiz. Adada huzuru, can emniyetini temin edeceğiz. Sonra Rumlara diyeceğiz ki şu bölgede istediğiniz gibi yaşamaya razı imzayı atıyorsanız burayı size bırakacağız diyeceğiz. Bizim milli selamet olarak, milli görüş olarak baştan beri tezimiz hep olmuştur. Ve bilhassa Larnaka'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halası metfun bulunduğu için burayı mutlaka almamız lazım gelir diye kesin kararlılıkla hareket etmişizdir. Allah'a şükürler olsun, Cenab-ı Hak bize Rumlar vasıtasıyla yardım etti. Çünkü onlar Cenevre'ye götürülen bu tekliflerin hiçbirini kabul etmediler.
Biz zaten kabul etmesinler, ikinci harekatı başlatalım istiyorduk. Böylece ikinci harekatı başlattık. Ondan sonra tabii Yeşil Hat'ta geldik. Biz söylediğim gibi adanın tamamını alalım ve Rumlara bu kısmı anlaşmayı imzaladıktan sonra bırakalım. İlk andan beri hareketimiz böyle olmuştur. Ne yazık ki Yeşil Hat'ta geldikten sonra o zaman ille ortaklarımız burada duralım, ileri gitmeyelim gibi bir takım hareketlerde bulundular. Teferruatına girmiyorum ve harekat burada durduruldu. Durdurulduktan sonra biz ilk andan itibaren tamam öyleyse şimdi iki tane Kıbrıs var. Kıbrıs'ta bir bağımsız Kıbrıs Türk Devletimiz vardır. Bu bağımsız devleti ilan edelim ve böylece bu iş bitsin. İlk günden beri bunu söylemişizdir. Ancak yine ortaklarımız aman Sayın Erbakan bağımsız devlet deme, federe diyelim, Amerikan'ın hoşuna gitmiyor diye hep aramızda fikir ayrılığı oldu. Bu fikir ayrılıklarından dolayı da o hükümet hatta bu yüzden bozuldu. Biz bağımsız devlet dedik, ortağımız federe devlet dedi. Hayır, biz federe diye bir şey kabul edemeyiz dedik ilk günden beri. O hükümet bu yüzden bozuldu. Ayrıca o esnada ada iskan edilirken Maraş bize haber verilmeden boş bırakıldı. Bu anayasaya aykırı bir davranıştır. Çünkü anayasada güvenlikten Bakanlar Kurulu sorumludur. Biraz önce konuşulduğu gibi ada bizim güvenliğimizle birinci dereceden ilgilidir. Onun için orada bir yerin boş bırakılması asla Bakanlar Kurulu kararı olmadan yapılamaz idi. Ancak bize haber verilmeden maalesef Maraş boş bıraktırıldı. Bizden gizli olarak, habersiz olarak. Ve böylece bir diğer hata daha yapıldı. Siz Maraş'ı boş bırakırsanız Rum ne düşünecek? Ha, bunu benim için boş bırakıyorlar. Öyleyse bunu bana verin diyecek. Rum bunu istiyor diye ondan sonra Rum'dan şikayetçi olma hakkımız var mı? Baştan beri federe devlet diye yanlış kelimeler kullanıldığı için, baştan beri tavizkar davranıldığı için işte bu zihniyetler adım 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 meseleyi bugünkü boyuta getirmişlerdir. Yoksa bizim milli görüş olarak ilk andan itibaren bitmiştir bu iş. Bağımsız bir devlet vardır görüşüne bütün diğer arkadaşlarımızın da hepsini katabilseydik, o takdirde böyle bir mesele elbette bugün olmayacaktı.
O gün bugündür. Şahısları kastederek söylemiyorum. Zihniyet olarak ifade ediyorum. Çektiğimiz ızdırap taklitçilik yüzündendir. Milli görüşten saptık mı işte bunlar başımıza gelmeye mukadder oluyor. Şimdi muhterem arkadaşlarım, on sekiz yıldır aynı yanlış zihniyet üzerinde yürüne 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 bugüne gelinmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı biraz önce çok haklı olarak işaret ettiler. Türkiye'nin yöneticileri sanki Kıbrıs bizim milli davamız değilmiş gibi davrandığı müddetçe elbette öbürleri cesaretli. Biraz önce ifade ettikleri hususların hepsini tabii milletin arzusu olarak Türkiye'yi yönetenlerin açık bir şekilde ilan etmeleri lazım gelir. Bunlar sessiz durdukça Rum ve Batı sonuna kadar taviz istemeye gidiyorlar. Bu duruma düşmenin sebebi, tekrar ifade ediyorum, taklitçiliktir.